Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gene çılgın bir deneyle karşınızdayım. Gene diyorum çünkü bir sonraki videoda Pamuk'la beraber, Pamuk şu an şurada uyuyor. Pamuk'un kuru buzu olan tepkisini de çekeceğiz. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün 2 gün önce viral olan bir olayı yapacağız. TikTok'ta bir tane kız, kadın artık kimse çıktı. Çilekleri yıkadı ve çileğin o ekranda gördüğünüz o şey var ya, böyle çileğin aralarındaki pütürtülerin böcek olduğunu iddia etti. Sonra bazıları da video çekti ama bazıları sonradan o böcekleri ben koydum dedi. Bazıları dedi ki bizimki organik işte o yüzden içinden böcek çıktı. Bazıları dedi marketten aldım böcek çıktı. Ben şimdi şöyle marketten gidip aldım abi. Poşetin içinde hiç açmadım. Hani önceden yıkadın, yıkamışsındır falan filan demeyin diye. Önceden hiç açmadım. Getirip burada yıkayacağım ilk defa sizlerle beraber. Yıkama mantığı ne? Tuzlu suya koyduklarını iddia ediyorlar. Ondan sonra yıkadıktan sonra tuzlu suda da çileğin içindeki o nokta nokta pütürtülerin gösterdim. O pütürtülerin böcek olduğunu ve onların kendini suyu bıraktığını iddia ediyorlar. Şimdi öyle bir şey olursa ben artık ömrü hayatımda bir daha çilek yemem. Daha önce yediğim çilekler içinde 2 sene kusarım herhalde. Çünkü çileğin çok büyük bir hayranıyım. Zaten çileği kim sevmez. Sevmeyen vardır illa ki ama olsun. Yani bugün şu altta şimdi birazdan göstereceğim size. Kamerayı yukarı çevireceğim. Görmüş olduğunuz düzenek çok basit arkadaş. Hiçbir düzenek de demek doğru değil. Bazıları çok havalı yapmış ama. Şimdi gene tek tek göstereyim. Gördüğün gibi cam kasenin içine suyu doldurdum. Şöyle koyayım, dökmeden koymaya dikkat edelim. Bir kavanozda tuz aldım. Bunun için tuz var. Bir de çileğimiz var. Şimdi gelin bakalım bu adamların denediğini bir de biz deneyelim. Nasıl bir sonuç alacağız. Şöyle kamerayı biraz eğeyim. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz üzere malzemeler çok basit. Şu tuzu alıyorum abi. Suyun içine bir bayağı bir atıyorum ki hani gerçekten tuzlu bir su olduğunu inanın diye. Şöyle bayağı bir tuz attım. Bunun için çok fazla tuz biliyorsunuz. Böyle bir şeyi normalde yerseniz büyük ihtimal tuzdan dolayı böbrekleriniz istifa edecektir. Şimdi bunun karışmasını sağlayalım bir şu kaşıkla şöyle bir karıştırayım ben. Annem görmeden şimdi bunu tekrar içine attım. Görürse bana sövebilir doğal olarak. Şöyle karıştırıyorum, tuzu yediriyorum çünkü hani tuz, şeker falan böyle atıldığı zaman karıştırırsanız daha iyi yedirebilirsiniz suya. Zaten gördüğünüz gibi tuz miktarı görünüş olarak azalıyor. Fen dersi iyi olanlar bilir ki tuz suyun arasına molekül olarak yerleşiyor. Neyse, orası çok bizim konumuz değil. Bayağı bir azalttım şu an tuzu. Görünüş olarak bir kez daha tekrarlıyorum. Şöyle bayağı bayağı bir... Tamam, biraz yok olana kadar devam edelim görünüş olarak. Çok çok az bir şey kaldı. O da gitmek üzere. Şöyle dibine biraz kazıyım, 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 kazıyım. Tamam. Şunu kenara bırakayım. Şimdi çok çok az miktar bir tuz kaldı. Şöyle bir göstereyim. Yani çok çok az bir kaldı. O da çok önemli. Şimdi biraz yakına aldım ki şöyle daha iyi görün diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle göstereyim size. Çileklerimiz bunlar. Ha. Şöyle yaptığım zaman hani şunlara diyorlar. Şu aralarının böcek olduğunu iddia ediyorlar. Şöyle bir attım. Hadi biraz daha fazla atayım. Gerisini yerim ben. Çok şey yapmayayım. İsraf etmeyelim, isyan etmeyelim, neyse. Şunları bir yıkayalım bakalım tuzlu suda.
Bir şey çıktı ama o bir şey yani. Evet, yıkıyorum tuzlu suda gördüğünüz gibi. Hatta elimle aralarına bastırıyorum ki o çitilikler çıksın falan, bir şey çıkıyor mu diye. Bir süre yıkayalım birkaç dakika bir deneyelim bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Şöyle bir yıkıyorum. Şöyle elimin içine sokup hatta böyle öfeliyorum ki hani varsa gerçekten öyle bir şey çıksın diye. Şimdi 4 tane yeter diye düşünüyorum. Çünkü çok da doldurmayayım da hani israf olmasın sonuçta. Çıkacağını düşünmüyorum ben. Fake olduğunu düşünüyorum. Şimdi bayağı bir yıkadım. Yalnız elimde yara olan yerler de var. Tuzlu suya sokunca birazcık şey yaptı. Hani tatmin olmayan varsa biraz daha tuz atayım da. Şöyle birazcık daha karıştırayım. Şimdi bu deney ilk çıktığında çok garibime gitmişti. Çinlilere çok küfür ettik. Ağzımıza geleni saydık. Yedikleri her boku yiyorlar diye. Biz de her boku yemeyelim diye bir deneyelim dedik ama. Yani şurada ufacık bir şey çıktı da o ufacık bir şey şunun dalı yani. Büyük ihtimal dalından koptu. Öyle hani bak şimdi çıkarıyorum bir tane çileği, bak şöyle bak odaklasın. Bak şu araları gördün mü, gitmedi bunlar. Bunlar böcek değil abi, böyle böcek mi olur bak. Şey yok bak, tuz basıncından dolayı suyla tuzu şey yapınca basınç farkından dolayı dışarı doğru biraz çıkar gibi olmuşlar ama bunlar hareketlenip de böcek olduğu falan yok. Birbirimizi kandırmayalım. Birazcık daha yıkayayım ikna olun diye. Hani çok tuzlu suda bekletirseniz şunlar belki böyle gözenek temizleme gibi düşebilir ama onun haricinde işte beklettim. Abo şey çıktı, böcek çıktı. Biz bugüne kadar böcek yemişiz. Bu Allah bizim cezamızı vermesin. Öyle bir şey yok bak bak görüyor musun? Şöyle yaklaştırayım bak. Gördüğünüz üzere öyle bir şey yok yani. Bunlar yani arkadaşlar garip garip. Şu olayın bir açıklama kısmına geçelim. Ben hani bak suyu da göstereyim, suyu da yakınlaştırayım size iyice bak. Suya da bakın. Herhangi bir böcek möcek bir şey görebiliyor musunuz? Şunlara böcek demeyin. Onları ben öfelediğim için hani artık o çileğin hani vardır ya, normal çileği bastırırsınız boyası çıkar. Öyle bir şey çıktı yani. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bu deneyin sonuna geldik. Öğrendiğimiz şey şu: internette gördüğümüz her şeye inanmayacağız. Ben de sizinle bunu denemek istedim. Yani saçma gelmişti zaten şu güzelim çileğe laf etmek. Bugünlük bizden bu kadar. Kanala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın ve umarım artık <laughs> içiniz rahat bir şekilde çilek yiyebilirsiniz. Benim içim şu an çok rahatladı. Zaten inanmıyordum böyle bir şeyin gerçek olacağına ama dediğim gibi umarım gönlünüzce <laughs> çilek yemeye devam edebilirsiniz. Şimdi nereye baktım ufak bir göstereyim de size. Siz de bana şey yapın. Ne derler ona? Hak verin. Nereye baktım konusunda. Bak. Bak size ufak bir şey göstermek istiyorum bak. Pamuk. Pamuk. <laughs> Ne oluyor ya? Neredeyiz ya? Pamuğa bakıyorum. Arada dikkatimi dağıtıyor. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone ol. Abone.